Optimus da geldi. Optimus da. Evet arkadaşlar, FNAF'ı çekmeyeli 3 ay oldu yani. Şimdi çekiyorum. Evet, 3. gecedeyiz. 12 gece. Merhaba. Şşt, gel buraya. Ben düşeceksin oradan. Oynamayı özlemişim be. Heh, tamam. Bunlardan bir şey olmaz. Abo, 3. şeyden şey geliyor o zaman. Allah Allah. Hocam lan ağzına kapı. Allah'ım. Ya sen bir sus. Ver. Ya nereye gittin? Chica neredesin? Ha, buradan geliyor Chica. Chica ne yiyorsun Allah aşkına? Ara gel. <laughs> Hocam ya. Lan dur. Hey tövbe estağfurullah. Hocam durur musunuz? Lan ben gidemiyorum oğlum. Özledim lan. Oynamayı özlemişim. Dur. Lan nereye döneceğim? Ha. Şöyle. Lan dönemiyorum oğlum. Şöyle dönüyor, tamam. Şöyle. Chica hala yemek yiyor. Kim bilir Adana kebap yiyordur. Meral ben düşeceksin oradan. <laughs> Nerede bunlar lan? Fox ayaklandı. Bu büyük sıkıntı. Ya ne yiyorsun artık? Ben de gelirim orada bir şeyler yerim. Çay içerim, bir şeyler yerim. Ya niye oradasın hep? Bu gece biraz zor olacak gibi duruyor. İnşallah Freddy ayağa kalkmaz diyorum. <laughs> Hala orada. Nararin narin darin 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 darin. Andur. Hey dostum. Aha, iki kişi burada. Bir burada, bir burada. Lan niye bu hareket etmiyor? Ya şunun önüme bir şey çıkmasın inşallah. Tamam, bu burada. Chica yok. Ya bu çocuk tencereleri kıracak çocuk. Çocuk mu <laughs> dedim ben az önce. Ben çok Fox'la temasım var.
Güzel yemek kokuları geliyor. <laughs> Galiba Chica hamburger yiyor. Ya da adam dürüm. Ya dönemiyorum. Şöyle dönüyormuş, tamam. Dur lan. Foxy. Bu hala yemek yiyor. Ses ver. Hayır geliyor, gelmesin ha. İkinci gecede normal. Üçüncü gecede mi geliyordu? Evet, saat 3'te geliyor. Ben zaten üçüncü gecedeyiz de. Vay lan, yemek yiyor. Lan obur olacaksın artık, yeme bir şey. Çok iyi. 60 67 şeyimiz var. Çok verimli kullanıyoruz yani. Ya bakıyorum ikisini, hala bu yemek yiyor. Buna kalksın bakalım. <sighs> Ama bak babam ya var, yiyecek mi? Yemek de var ne var, yiyecek mi? Tövbe. Lan bu ne? Hayır, korkuyorum anne. Lan obur oldu artık çocuğumuz ya. Çocuğumuz obur oldu abi. Annesi yapma şu çocuğu. Obur yaptınız çocuğu lan. Haydi. Fox hala burada.
Evet arkadaşlar, bugün aspara yapıyoruz. Chica da burada bir şeyler yiyor.
Lan niye üçüncü gece olmuyor? Hadi lan, ne üçüncü gecedeyiz zaten. Üçüncü saat. Çok verimli kullanıyoruz. Allah, üçüncü saat oldu. Freddy ne olur öldürme beni. Lan Chica burada lan. Lan. Chica nerede gitti? Hadi dostum. Dostum yapma lütfen.
Dostum bir de bir şey yok değil mi?
Ses geldi. Ses geldi. Foxy'den ses geldi. Bam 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 diye ses geliyor. Ya bunlar nerede aga? Şu an Bonnie galiba uyuyor. Öyle diyor yani. Lan dur, kapat. Kapat. Işık. Bonnie nerede ya? Oğlum niye Freddy gelmiyor? Aha Freddy. Bana mı baktı az önce Freddy? Yo. Evet tamam. Güvendeyiz. Güvendeyiz agum. Rara show. Kapan lan ışık. Abo. Ay korkuyorum bunu görünce hemen korktum lan biraz. İskelet mi? Senin o gülüşün.
Dur, ses geldi. Foxy'yle. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Freddy bana bakma. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen büyüksün. Dur. Lan dur, kapı. Açık kapı. Ödüm patladı. Freddy niye yok onu anlamadım ben. Fox sen de bir git. Sen de burada mısın? Tamam. Evet gitmiş. Fox hala burada. Şu an acayip sıkıntıdayız arkadaşlar. Foxy'ye çok dikkat etmeliyiz derken Bonnie, Freddy, Freddy, Freddy. Hayır Freddy. Freddy bakma öyle bana. Foxy. Foxy. Korkacağım, altıma yapacağım. Korkuyorum anne. Korkuyorum, başaramayacağım. Nerede bu Bonnie mi kim? Bizim Freddy burada. Chica Chica Chica. Chica nerede? Chica burada. Bonnie nerede? Hocam Bonnie yok. Korkuyorum. Foxy. Foxy bak sen de çok şüpheleniyorum. Ne olur gelme. Lan kapan.